Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, BİM'de satılan Mikado B T seksen Bluetooth'lu F M radyonun incelemesini yapacağız. Kutu açılışına geçelim. Fotoğraftaki gibi kulp da geliyor. Bakalım nasılmış. Hmm. Neyse, bunu kenara atalım. Şimdilik. İçinden başka, kutu içerisinde başka bir şey yok. İşte kullanma kılavuzu galiba bu. Hmm. Evet, kutunun içinden çıkan kahramanımız bu kendisi. Yalnız gözüküyor mu bilmiyorum kamerada ama burada daha kutu açar açmaz bir problem olduğu belli. Başka şurada var. Bir problem göremedim henüz. Umarım şarjımız vardır. Şöyle yapalım. Bir de ışıklıymış bu. Evet, gayet güzel aydınlatıyor gibi gözüküyor. Gerçi gündüz gözü ama. Ee, bakalım çalıştıralım.
Bluetooth mode.
Hmm, güzel. Şimdi bağlantıyı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bluetooth'u açıyoruz tabii ki telefonumuzda. Evet, bağlandığında böyle bir ses geliyor. Ufaktan müzik vereceğim çünkü telif yemek istemiyorum.
Riding on a horse, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch now. Can't nobody tell me nothing.
Üstünde kontrol tuşları var. Evet, sağ tarafa geçtiğinde müzik değiştiriyor. Güzel. Buradan durduruyor. Solda da başa sarıyordur büyük ihtimalle. F M'i deneyelim. Sesini kısalım. Anten var arkada. Daha rahat çekmesi için. Falan filan.
Neyse üç milyar beş milyar.
Yani bunu tercih eden kişilerden biri olarak neden tercih ettiğimi söyleyeyim. Bunda dahili batarya ile beraber arkadaşlar arkada pil yeri var. Ha, ona araştırmamız lazım. Bu nereden şarj oluyor dersek burada A C slotu var. Fakat burada bir problem görüyorum arkadaşlar. Şurada yüz on ile iki yüz yirmi volt, bilmiyorum kamera netliyor galiba şu an. Ee, sol tarafta yüz on, sağa aldığımız zaman iki yüz yirmi volt var ama on switch'i yok. Ve burada da, e, on off tuşu var aslında ama yani içi boş. Bu sonradan çıkartılmış. Bakalım pil yuvası nasıl?
Oo. Bu biraz kötü olmuş. Çünkü ya bu kablo eyvallah da dolma pillerin yani iki tanesi on altı on beş lira internette. Biraz pahalı oluyor. Hoş değil. Burada girişlerimiz var. U S B girişi var. Büyük S D kart girişi var ve küçük telefonları da kullandığımız S D kart girişi var. A U X girişi var. Şarj olduğunda şeyi gösteren L E D. Ee, dört buçuk voltluk D C şarj girişi var şu şekilde. Onun dışında pek bir şey yok. Antenin ya güzel çektiğini düşünüyorum. Bakalım. Gerçekten uğraşılmaz bir kulp takma yeri var. Hiç uğraşmaya gerek duyacağımı düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bunu tercih edecek kişiler zaten, ee, yani genelde doğada takılan insanlar olur. Evet arkadaşlar, ben genellikle yerleşimden uzak yerlerde kamp yapmayı tercih ettiğim için pek elektrik bulamıyorum açıkçası. O yüzden şarj etme problemi olduğu için diğer hoparlörleri almadım. Alamıyorum yani. Alsam da powerbank falan filan gerekiyor ve fiyatları da gerçekten problem oluyor. Bu BİM'de yüz liraya satılıyor. Yani çok çok ucuz değil ama bence fena değil. Ama yani pili var diye aldım. Fakat iki tane dolma pil, yani bu piller hala kullanılıyor mu? Çok saçma. Onun dışında bu kadardı arkadaşlar. Güzel yani. Hoşuma gitti. Ses kalitesi yani fiyat performans olarak fena değil. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.